Merhaba, ben Gamze Çatak. Bugün herkesin ilgisini çekebileceğini düşündüğüm ve herkesin birazcık fikir sahibi olduğuna inandığım bir konu hakkında ben de kendi öğretmenlerimden, okuduğum kitaplardan, aldığım eğitimlerden aldığım bilgileri derleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Ve genel olarak bu videoda mindfulness nedir? Buna ilişkin bir video olacak bu. Aslında bu mindfulness kavramından söz ederken geçmişten binlerce yıllık bir gelenekten de söz ediyoruz. Mindfulness dendiğinde Budist öğretiler, yoga öğretileri, bunların hepsi ve mindfulness geliyor ve bir yerde birleşiyor, kesişiyor. Ve baktığınız zaman çok da büyük farklılıklar yok. Mindfulness'la gelen o meditasyon pratikleri hem Budizm'den hem yogadan gelen meditasyon pratikleriyle neredeyse birebir aynılar. Nefes bir odak noktası, gene nefes özgür bir nefes, gene o özgür nefes gözlemleniyor ve dikkat belli bir şekilde yönlendirilerek mindfulness çalışması, meditasyonlar yapılıyor. Benim de uyguladığım, uygulamayı sevdiğim odaklı meditasyon. Odaklı meditasyonda nefese odaklandığınız, dikkati düşüncelere, o maymun gibi zıplayan her yerden her yere olan zihinden alıp, düşüncelerden alıp her seferinde nefese odakladığımız bir çalışma. Nefes yerine siz bir mum ışığı koyabilirsiniz, bir mantra tekrarlayabilirsiniz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, bakmaktan hoşlandığınız bir obje koyabilirsiniz ve ona bakabilirsiniz. Odaklanarak yapıyorsunuz. Benim öğrendiğim çalışmalarda nefese odaklanarak yapıyoruz. Neden? Çünkü nefes bedenle ilgili bir süreç. Burun deliğinden geçişi o nefesin, o soluk borusundan devam edişi, o akciğerlerdeki yaptığı yolculuğu, o karın bölgesine, pelvik tabanına doğru yarattığı durum değişiklikleri, bedendeki uyaranlara etki ediyor nefes. Bütün uyaranlara etki ediyor. Nefese odaklanmak bizi kafamızdan çıkarıyor ve bu bedene indiriyor ve bu çok değerli ve kıymetli bir süreç. Bir de açık farkındalık meditasyonu var. Bunda da hiçbir şeye odaklanmıyoruz. Kendimizi bırakıyoruz. Düşünceler geliyor gidiyor, sesler geliyor gidiyor, duygular, kokular, ne varsa, gürültüler gelip gidiyor. Biz bir gözlemci oluyoruz oturduğumuz süre boyunca.
Özellikle bu bölümüne mindfulness meditasyonu diyenler olabiliyor bu açık farkındalık meditasyonunun. Çünkü burada pozitif, negatif, iyi, kötü her ne gelip gidiyorsa bunu belli bir tavırla izliyoruz. Yargılamıyoruz, beklenti içinde olmuyoruz. Ona bir arkadaşa davranırmış gibi yaklaşıyoruz. O gelen her neyse. O halde kalarak, yargılamayan, beklenti içinde olmayan, arkadaşça halde kalarak yaptığımız pratiklere mindfulness dediğimiz için karışabiliyor bu meditasyon türü de. Bir pratik odaklı meditasyon dediğimiz nefese odakladığımız da bir pratik. Odaklanma pratiği de gerekiyor bu işler için. Odaklanma bizde neye yarıyor? Merdivenden inerken ya da çıkarken o trabzana tutunmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir yere gitmek isterken bizi destekleyen bir metafor gibi düşünün. İşte odaklandığınız zaman ona tutunuyorsunuz ve adım adım kendi içsel alanınızda derinleşmek istediğiniz o iç alana doğru yolculuğunuza başlıyorsunuz. Binlerce yıldan gelen o geçiş süreçlerine falan dalmadan günümüz tanımıyla bana açıklandığı şekilde açıklayayım. Doktor Jon Kabat-Zinn diye bir doktor var. Budist ekolünde uzun yıllarda meditasyon yapmış bir doktor. Kendisi ve diğer hastalarda gördüğü şey şu: kronik ağrı konusunda doktorlar hastalara çok yardımcı olamıyorlar. Nasıl yaklaşacaklarını bilemiyorlar. Kendisi de meditasyon pratikleri yaptığı için bir gün bir vizyon görüyor. Her yerde, Amerika'da her yerde, okullarda, hastanelerde, kiliselerde, sokaklarda herkes mindfulness meditasyonu yapıyor. Bir meditasyon yapıyor. Ve buradan yola çıkıyor. Kendi içsel görüsünden yola çıkıyor ve diyor ki ben herhangi bir insana, hiç eğitim almamış, bu işlerden anlamayan birisine mindfulness'ı nasıl tanıtabilirim? Budizm, yoga, ıvır zıvır bunların hiçbirini bilmeyen, bu ekollerin hiçbirisine ilgi duymamış, bilgi almamış sıradan normal insanlara ben bunları nasıl aktarabilirim? Bu soruları sormuş ve bu şekilde başlamış süreci. Mindfulness'ı dikkatin niteliği olarak tanımlamış. Pratik bir ortamda, yani kronik ağrıya yönelik bir terapi için sunmuş. Dikkatin niteliğini sunmuş. Ve zaman içerisinde de o dikkatin niteliğine çektiği dikkatle Dr. Jon Kabat-Zinn'in geliştirdiği Mindfulness temelli stres azaltma programı ismini almış bu süreç ve bugün de hala bu tanım kullanılıyor. MBSR, MBSR diye de Kısaltılmış halini görebilirsiniz kaynaklarda. Onun programı, Jon Kabat-Zinn'in programı bu. Benim de kendi eğitimlerimde aldığım metot, kendime uygulamak için aldığım eğitimlerde bu metodu uyguluyoruz. Onun metodunu uyguluyoruz. Yine Doktor Zinn'den gidelim. Acaba diyor, kronik ağrıyla savaşmak yerine diyor, ağrıyı olduğu halde kabul etsek nasıl olurdu diye soruyor. O ağrıyı olduğu gibi görsek ve kabul etsek nasıl olurdu diye soruyor. Bununla ilgili başlıyor çalışmalar yapmaya. Klinik kuruyor, araştırmalar yapıyor, işte derslerinde öğretiyor. Bu bakış açısıyla o ağrıyı olduğu gibi kabul edebilseydik diyor. Bir bakıyor ki mindfulness'ı meditasyon bağlamında bir pratik olarak uygulayanların kronik ağrılarında ciddi anlamda azalma oluyor, streslerinde azalma oluyor. Bence çok ilginç ve çok güzel bilgiler bunlar. Olduğu gibi kabul etmek. Hastalığı, olanı, zihnin işte bu pratiklerini, temellerini, zihnin dönüşümünü içeren yapılacak tüm pratikler bizleri destekleyecek. Mindfulness onlardan biri, yoga onlardan biri, nefes onlardan biri. Pek çok yöntem var, pek çok pratik var. Pandemi sırasında mesela Doktor Zinn YouTube'da, Zoom'da ücretsiz meditasyonlar yaptırdı. Kendi ekolünü yaygınlaştırdı. Ülkemizde de bu ekol öğretiliyor. Oxford ve benzeri adı büyük, kendi büyük üniversitelerde depresyona yönelik olarak da bu çalışmalar yapılıyor, geliştiriliyor. Yani zihin düşünce yapıları ile farkındalık uyanmasına yardımcı olan bir metot olarak oldukça etkili ve ispat da edilmeye başlanan bir yöntem bu. Kalbin mevcudiyeti demek, kalpten yaşamak demek. O kanji alfabesindeki simgesine bakarsanız meditasyona oturmuş birisi gibidir o simge. O kişi zihinden çıkıyor, bedenine iniyor. Orada bir birlik algısı oluyor kişinin. Kasıtlı bir niyetle dikkati açık, yargısız ve arkadaşça yönlendirmek aslında. Pozitif, negatif demeden, her ne oluyorsa her şey ama her şeye açığım diyebilmek. Rahatlık, rahatsızlık, bu her neyse ona razıyım. Yargılamadan, yanlış oturdum, eğildim, kalktım, dik duramadım, oturuşum yamuk, ay şu ekole uygun değilim demeden, kendimizi yargılamadan, tüm genellemelerden ayırarak, sıyırarak Hepsinden sıyrılarak, bunlardan uzaklaşarak arkadaşça dikkati yönlendirdiğimizde var olan işte o dikkatin bir niteliği o. Yani dikkatinizi bir niyetle açıp açık, yargısız, arkadaşça yönlendirmek. Kısacası bu. Mindfulness'ı bir kasa benzetiyorlar. Yaptıkça, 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 yaptıkça etkisi artıyor. Her gün 5 dakika bile uygulamak. Emin olun arada sırada yapılan o deli gibi uzun çalışmalardan daha etkili. Her gün minicik minicik yapa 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 o kası geliştiriyoruz. Mindful olabildiğimizi de zamanla görmeye başlıyoruz. Hayatın içinden, kendiliğinden akıp geçmeye başlıyoruz. Mindfulness dikkatin bir niteliği. Bir eylem yok. Bir nitelik. Mindful olmak demek gidip o ben sevgi pıtırcıyım gel gel arkadaş olalım falan demek değil. Daha derinde, daha derin bir tavır içerisinde kendinle olan ilişkin. Dikkatin niteliğiyle ilgili tüm bu süreç işte. Birisi sana haksızlık etti, kalbini kırdı, incitti. Yaşadıysan ben bunu alttan alayım, işte mindful birisiyim, tepki vermeyeyim, böyle kalayım değil. O mindful bir bakış açısı değil zaten. Mindful bir insan o sırada haksızlığa uğradı ise kendi içinde gelişmeye başlayan o her ne duyguysa öfke, kızgınlık, duygusal bir zorluk, onu görebilmesi demek. Mindful olmayan insan çoğu kez rahatsız olduğu bir şeye bakmayı sevmiyor, kafayı çeviriyor. Her şey iyi olsun istiyor, her şeyi kontrol etmeye çalışıyor. Mindful olan ise beklenti içinde olmuyor. O rahatsızlığa bakabilir ortaya çıkan her neyse. Rahatsız olmamalıyım, olmamalıyım gibi bir tavır içerisinde olmaz. Hiçbir zaman negatif hissetmemeliyim, ben mindful'um gibi bir duygu durumuna sokmaz. Rahatsızlığı da görür, üst boyuttan görür, kin ve nefret hissetmez. Kişinin haksız eylem yaptığının berraklığında bakar olaya. Donup kalmaz, aşırı tepki vermez. Mindful'dır. Hem kendi rahatsızlığıyla arkadaşça kalabilir, durumu çok daha büyük bir ölçekten görebilir, attığı adımın doğru olup olmadığını, tepkileri hepsini görebilir, hepsine bir bütün olarak bakabilir. Mindful demek yani dedim işte el ense o arkadaş olalım, gel sevgi dağıtalım falan gibi saçma sapan bir şeye dönüştürülmesin. Öyle değil. Hoş olan tüm hislere alan açmaktır. Olanları görmektir. O olanlarla kalmaktır. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan kendine alan açıyorsun hissedebilmek için.
Başkasını suçlamaktan, başkalarına parmak sallamaktan çok daha büyük açılan bir pencere. Olan durumu görmeye giden bir yol bu. Yapılan pratikler kendi içimizde dikkatin bu niteliğini geliştiriyor. Sonra ne zaman gündelik hayata çıkıp hayatı yaşamaya başlıyoruz, kalbimizle, karnımızla olan o bağı sürdürüyoruz. Nasıl hissettiğimizi biliyoruz, tehlikede olup olmadığımızı biliyoruz. Bu kişi bana iyi mi geliyor, kötü mü geliyor onu hissediyoruz. Bulunduğumuz ortam bize iyi mi geliyor, kötü mü geliyor bunları hissetmeye başlıyoruz. Tercih ettiğimiz şeyin o an yaptığımız şey olup olmadığı hakkında bilgimiz oluyor. Kafadan, zihinden seçimler yapmak yerine kendi içimiz, karnımız, kalbimizi dinleyerek, hissederek o muhteşem bedenimizin bilgeliğiyle seçimler yapıyoruz. Ve işte o zaman kalpten yaşıyoruz. İçten gelen kararlarımız oluyor. Bizim kendimize ait kararlarımız oluyor. Arkadaşça derken de işte hangi durum ve ne oluyor olursa olsun, yargısız derken de hangi his ve düşüncede olursak olalım, o olan her şeye yargılamadan bakabiliyoruz. Neyse, 15 dakika kadar süren bir video. Uzun olsun istemedim ama ne yazık ki uzadı. Devam edeceğim gene bu konuya sonraki videolarda. Zihnin halleriyle ve benzeri konularla devam edeceğim. Bunlar kendimizi tanımamız için minik minik çok güzel bilgiler. Kendinize iyi bakın, sevgiyle bakın, arkadaşça ve dostça davranın kendinize. Sizden rica ediyorum, hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basın, abone olun ve kanalımı takip edin. Bütün en büyük olsun, bütünün en yüksek hayrına olsun niyetiyle çekiyorum bu videoları. Yapacağınız bu destekler beni çok mutlu eder ve benim için gerçekten çok kıymetli. Hoşça kalın.